Yeah, I know we lost touch, but I'm still here.
Bu geçici hevesinin tadını çıkar.
Hakan'ın amına koymak ne harika. Artık bir lane swap mı görsek? Allah, lane swap'ta en çok top lane'ler geliyor ama Sion alırsak lane swap için atılır bence.
Ya kanka ne diyoruz?
Mert,
Nasıl yapalım biz onu
Ben
Mert bir
ya?
bu çarı
Mert yavaş piklesen son saniyeyi bekle.
Ay, Lee Sin geldi. Lee Sin Trix'in ellerinde.
Son saniyeyi bekle.
Devasa bir küçülüyor.
Kör Lee Sin Trix'in ellerinde bir de sağır mı olacak yoksa? Bakalım neler olacak yani.
Vay.
<laughs> Abi elomuzu kazanmak için arkadaşlar. Allah, Renekton Gnar'lara dönüş mü yapsak acaba bir anda? Kimle swaplıyoruz? Saru, blind mı atmak istiyorsun?
Atarım, fark etmez.
Cassio geldi. Bir tane lose'u aldıktan sonra gelen Cassio. Saru böyle
Bu 9 kere ölebilecek Nautilus.
Cassiopeia'yı böyle blind blind atabiliyorsak abi hep atalım.
Atamaz abi. Orianna gelip 12 kere kesti ya beni dün.
Ha, dün o travma olduğu için sen Ahri aldın.
Yok. Yani evet.
Bana astronot Nautilus almak isteyen var mı? Yokmuş. Sizin a**ınıza koyayım.
Full Lethality Vayne top lane oynamamı isteyen var mı bu dünyada?
Abi ya. Böyle Yasuo'yu çok ağır yenecek bir şeyle mid oynasam nasıl oluyor?
Yasuo'yu çok ağır yenecek bir şeyle mid oynasam. Sen top'a gideceksin yani.
Yani bana daha iyi.
Tamam, sen top'a git, sen git top'a. Ben midde Zed oynayayım mı Saru?
Abi ona bir şey diyemem. Vallahi <laughs> sonra bana sövme ama. Oyna ama istiyorsan.
Kendi öz iradenle Zed alıp mid'e gideceğine söz ver.
Kendi öz irademle birlikte Zed aldım ve mid'e gidiyorum.
Sözleşme.
Bu benim kendi öz ve hür irademdir abi.
Ama 600 LP <laughs> ne?
Ben eskiden
Kaan Atıcı altına imza kanka.
de oynardık Zed'i. Şu anda da oynayabiliriz.
ne oldu? 700-600 puana çıktık. Bu oyunu kaybedersek senin Zed yüzünden flameleyeceğiz mi sana?
Saru önerdi. Saru önerdi. Hayır, Saru önerdi kanka bu fikri. Ben
Hayır abi, imza attın ya öz iradenle.
Kendi öz iradenle aldın.
Kendi öz iradem dedin demin, imza a**ına koyayım.
tamam, kendi öz irademle Zed'i aldım ama kendi öz irademle mid lane'e gitmedim abi. Saru beni mid'e gönderme
Ben
Tamam, tapa çık kanka.
fikrini attığı için ortaya.
Oğlum bu draft ne?
Ne draft'a? Herkes aynı pickler attı, sadece bir tane şey var.
Oh, 1 milyon Morde'yi Saru'ya kitledik arkadaşlar.
Sağır var.
Kaydı da açalım. 1 milyon Morde'den mid'e kaçış festivalinde Yasuo var karşımızda, Çinli.
O Yasuo yalnız çok iyi bir Yasuo YouTuber.
Bir dakika, neyle başlayalım? Doran's Blade'le başlamayalım bence. Lüzumsuz.
Ama önceliğim bot.
Arkadaşlar benim Zed zamanında iyiydi.
Gel gel.
Ama ne zaman iyiydi? Hatırlar mısınız o Zed'i?
Yeniliyoruz ki level 1'de.
Ghost bastı.
Ciddi misin?
Evet.
Lol.
AP Twitch arkadaşlar.
Yeniliyoruz level 1'de, o yüzden gitmedim.
AP Twitch'e yenersiniz ya.
Bu arada Twitch'e karşı Zed çok iyi.
Nautilus da çok iyi. Bunu duydun mu?
Kendi öz irademizle oynuyoruz şu an Zed'i.
Duydum duydum.
Build'imiz ne peki?
Build'imiz full lethality Furkan.
Aa, ben tank gideceğim sanmıştım.
Nami E verecek sana, pat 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 vuracaklar.
<laughs>
Ha, çok kötü lane.
Allah'ım eşyayı merak ediyorum <laughs> gerizekalı.
O sırada all-in atmamız lazım.
Benim Q'lar kaçtıysa Yasuo script'tir değil mi Hakan? Gibi bir click attık.
Muhtemelen.
Bir tane kesme şeyimiz var kanka adamları.
Evet, kötü bir click.
Level 2'de vuracağım minyona.
Onu yapmaya çalışıyorum ben de.
Level 1'de Yasuo'yu zaten niye trade diyorum ki abi?
Tamam, last stop.
Bot leash attı mı veya top?
Geriden Q atmam lazım.
O kadar hızlı itme, dur sakin ol.
Atmadı.
Heh.
Tamam.
Tamam, sakin ol oğlum.
Arkadaşlar level 3 ganklere dikkat edelim yine. Kemerlerimizi bağlayalım.
Oğlum teleport yok ha.
Kemerler bağlı. Oğlum 1.6.06'ları göstereceğim size bu arada.
Helal oğlum Sarı.
Saru helal oğlum.
Flash yok.
Arkadaşlar Viego aşağı gelirse çok üzülürüm. Evet.
Ömer sen bir misklikler bir şeyler havada uçuştu ya vallahi kanka.
Atmadım. Yemin ediyorum atmadım ya. Hayır kanka.
Yok yok, o tutuştu kanka.
Sen niye Nami'ye bu kadar odaklandın onu anlamadım ben. Twitch'e çek işte.
Yok. İstiyorsan replay'i açabiliriz. Konuşmaya gerek yok.
Tamam.
Yok arkadaşlar.
Abi script'e söyle nasıl işler?
Ama canı sağ olsun verdim.
Adam dövüyor valla. Hafifinden.
Freezeledim ben burayı.
Oğlum bu arada eskiden Zed de Yasuo'ya karşı E-Max deniyordu ama şimdi olmaz herhalde değil mi? Evet.
Bu adamı. Gidiyoruz biz Hakan.
Kule bende, kule bende. Oğlum.
Girirsem ölürüm. Yok.
Tamam, bana dönüştü, hasarı yok.
Kanka ne yapıyorsunuz ya? Vallahi ne yapıyorsunuz ya?
O 3 milyonu feda ediyorum abi.
Aa, oyun çok hızlı açıldı arkadaşlar.
Yani
Abi nasıl açılıyor? Bak bot lane. Alo. Eclipse mi kassak acaba? Eclipse kasarsak kesemeyiz kimseyi.
3 lirayı freezeledim. Freeze'i bozdurdunuz. Üzerine bile beni öldürdün yani. Böyle bir şey olamaz ya kanka. Vallahi helal olsun.
Oradan yukarıdan çıkacaktık. Hakan Hex Flash atabileceğini düşündü, patladık. Ya bende zaten Ward Jump var da.
Botu sikiyorlar.
Hakan çok kendine güvendi.
Jungle yardımı lazım bota. Botu sikiyorlar.
Geliyorum Hakan.
Oraya yardım edemem.
Orada killer bende kalırsa.
Bot ölüyor. Aa iyi lan kesti bak. Aa.
Bu oyun Saru'ya kaydı gibi.
Amına koyayım.
Sarucum senin etrafındayım. Sadece 3-0 bir Viego var. Bence çok bir sıkıntı değil.
Mid'in flash'ı yokken mid'i de deneyebiliriz Furkan.
<chuckles>
Tabii. Size doğru geliyorum.
Gel bakalım. Adam trade'leri yeniyor bu arada.
Adam güzel, güzel kayıyor.
İyi kayıyor.
Adam fena kayıyor. Bu adamı ben nasıl keseceğim ki?
Ama yine de kesebiliriz bence.
Tamam. Nasıl keseceğimi bilmiyorum ama.
Kanka ben sana o fırsatı yaratacağım. Yaratamadık mı?
Kanka çok zor.
Yaratamadık abi. Yarattık gibi hafifinden.
SS burasında mı yok?
Kanka
Yaratamadık. Adam kayıyor kanka yani.
adam valla fena bir Yasuo oynuyor.
Yerler kayıyor.
Ananı sikeyim.
Oy, sıkıntı yok. Viego sadece 4-0. Winnable.
Bence de winnable.
Sarıya güveniyoruz. Hadi Saru.
Oğlum dikkat et lan, öleceğiz.
Yok, Grabsar'a gelsene
Çeksene, keseceğiz adamı. Çek.
Yok.
abi.
Hook yok, hook yok.
Abi Grabsar'a gelsenize.
Yok oğlum.
Grabsar'a gelin. Grabsar'a gelin.
Tamam
Saru
Grabsar'a gelin.
geliyorum, geliyorum.
6 olayım geleyim bari. 5 mi geleyim?
Ben yanındayım Saru da.
Grabs.
Ras Mraps diyorsun.
5 level'ım ha. Aldı.
Bir cana çıkacak çıkarsa.
Tamam. Tamam biz yanındayız. Kaan al.
Tamam. Okey.
Güzel.
Grabs'ı da aldınız değil mi?
Şunu da alalım.
Tamam.
Aldık aldık. Helal Saru.
Biz Mert'le boşandık.
Boşaldınız
<chuckles>
Ben burada solo kalırım bu arada.
mı?
6'dan sonra ama 0-10 falan olurum
Ultim yok, bir şeyim yok.
Hakan gelebiliyor.
kanka.
Yok öldüm ben. Sal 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 sal.
Abi şuraya niye giriyorsun? Hakan'ım benim canım kardeşim. Oraya niye giriyorsun? Ben niye girmiyorum amına koyayım? Geriden izliyorum Hakan.
Evet.
Bir sen mi akıllısın kanka?
Öleceğim belliydi.
Ben 100 gold veriyorum adamlara.
O, 100 gold veriyorsun. Oğlum sen ne ara 0-5 oldun?
<laughs>
Amına koyayım.
Abi Yasuo da beni burada güzel diyor.
<laughs> Ölüm uzumu tahmin edemezsiniz kardeşim.
<laughs> Agresif bot değil. Agresif bot değil mi kanka bu?
Aynen. <laughs>
Tamam.
İllüzyonel bot lane oldu bu ya.
Oğlum benim durumum çok kötü değil bak. Mid lane'de okeyiz bence.
<clears throat>
Sadece Yasuo
Hakan. Ananın amı
Sarı buraya
Faker tarzı oynuyor.
ya.
gelebiliyor musun?
İşte pushlarsan evet.
Damage'e bak kanka ya.
Tamam aldım çıktım. Sıkıntı yok Sarucuğum. Teşekkür ederim.
Bu adam blue'ları falan var mı?
Ve EQ'lar tutmuyor yani.
Var.
EQ'lar tutmadığı için
Blue'ya gidecek hocam. Belki kesersin Blue'sunda.
Öldüm.
base atmaya gerek yok. Yasuo full mid'i itiyor abi.
Kanka
Ölmeyin oğlum la artık.
Sarı kapatıyorum.
Ama oğlum benim ölmemin önemi yok. Bu 50 gold veriyorum şu an ya.
ben kontrol edemiyorum bu arada. Öleceğim ben de ama.
Siz niye takılıyorsunuz benim ölmeme?
Çünkü ben yalnız kalıyorum lane'de tek başıma kanka. Base atmak zorunda kalıyorum.
Çok iyi.
Helal Saru.
Bak yalnız kaldım, base attım.
Oo Saru kaç.
Ben de yürüyorum tapa.
W.
Çok güçlü bir
Geliyorum.
W.
Hasaki geliyor.
Tamam kaçtım.
Yani
Arkadaşlar Hasaki Masaki Furkan bir kere başarısız olduk diye bir daha kesemeyeceğiz demek değil.
Hakan'ım 6'dan sonra keseceğiz bunları. Sen
Gel keselim sen Hasaki'yi.
Tamam kanka. Base atıyorum. Hasaki Masaki yapacağız.
Tabii bekliyorum seni burada.
hook atmadan bekleyebilir misin kardeşim? 6 ol. Yanımda kal, XP al.
Hasaki'yi Masaki yapacağız.
6'dan sonra keserim, shutdown'ını alalım.
Tamam. Ama bir Kaan 6 olayım. Onu Akuvak yapacağım. Bir kurtları alayım.
Tamam olur olur olur.
Akuvak kontrol yapalım. Hatta Hakan madem 50 gold geliyor, Hakan da gelsin bir de.
Olur olur olur.
Mert ölür ama öyle.
Olur mu Hakan? Zaten ölüyor.
Hani senin ölmenin bir önemi yok.
Helal oğlum.
ben dive'layıp öldüm.
Gitme kanka.
Ben tabu dive'layıp
Bırak pushlasınlar, wave
Evet Furkan adam beni...
falan öldüm.
alalım sadece.
AP Twitch'in wave clear F oymuş.
Evet. Kaan'ım buradayım. Geliyorum.
Abi Viego arkasında.
Furkan'ım adam çıktı beni kesip ya.
Kanka.
Bir de yapayım. Güzel kesiyor adam. Böyle sağlam kesiyor. Beni bu mid lane'e kim koydu abi? Bu kodumun mid lane'ine beni kim getirdi arkadaşlar?
Bro.
Adam...
Sözleşmem var.
Ben giderim oraya.
Klip alın. Klibi atın.
Tamam doğru. Kendi irademle oynuyorum.
Sözleşmesi var.
<chuckles> Zengin olacaktım abi az daha.
<laughs>
Tamam abi.
Kanka.
Saru çakallık yapıp bu Yasuo'yu bana kilitledi. Ben Morde'yi kilitlediğimi sanarken. Sıkıntı yok
Agresif bot lane
Furkan şuradan arkamıza
abi.
bota geleyim.
gelebilir misin?
Heh, geleceğim.
Aynen.
Gromp'u alıp geleceğim.
Buradan gel.
Agresif bot lane. Bekleyin. Bir 5 saniye bekleyebiliyor musunuz? Yoksa Hakan 0-6 mı oldu?
Mid'de öldüğüm için daha gelmez.
Abi tutamıyorum.
Tamam.
Çok fena bir yere saklandı.
Kanka
Twitch bana girecek.
0'ı 7 olacak diyorsun.
Aynen.
Yürüyorum ben de yavaş yavaş. Yavaş yavaş yürüyorum.
Ay shutdown'ı kim aldı tahmin edin?
Hakan almıştır.
Viego, Viego,
Shutdown'u Hakan
Büyük
Viego, Viego.
çalmış.
bir orospu çocuğudur o.
<laughs> Abi Ignite'a kaldı koyayım ya.
Abi kaçın. Aha!
Ultim yok.
Vurun bir tane. Hasaki'ye dikkat.
Yasuo fena bir şey.
Ananı satayım.
Siktim, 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 siktim.
O iyi tamam.
Çok iyi, çok iyi.
Tamam. Tutmayın orayı. Kanka Hakan mı aldı şeyi?
Gayet iyi abi.
Bir taba gitsene, bir taba
Hakan çaldı
Evet.
gitsene.
kanka. Ignite attı çaldı.
Ya çalmadım oğlum. Salak mısınız ya?
Minyon da alamıyoruz.
Furkan abi taba gitsene.
Gidiyorum.
<laughs> Benim psikolojimi bozdunuz.
Hakan. Ne?
Hakan'ım aldın ama şu an.
Saru base aldı seriden.
Aldım ama.
Bait almıyor mu?
Alamayacaksın ki, öleceksin oğlum.
Bu arada eğlenmeye bakın, biz bu oyunu kazanacağız eğlenerek.
Sen
O sırada an
Aldım.
Yardım yardım.
ally has been slain.
eğlenmeye bakın diyen revanche, götten yiyen revanche.
Bence kazanabiliriz.
Dive yiyeceğim. Vallahi bak çığlık atacağım birazdan.
Harbi diyorum. Mert'im sakin ol.
Yemin ediyorum çığlık atacağım birazdan. Kanka boş boş geziyor ya.
<laughs>
Oğlum sen niye adamına yardım etmiyorsun?
Fena boş geziyor kanka. Map'te her izlediğim hareketi fail la.
Adam botta vurdurup midde hava almaya gitti. Hiçbir şey yapmıyor bu arada.
Para vermiyorum zaten diyor. Abi evet bayağı boş geziyor.
Bak hiçbir şey yapmıyor adam.
Kule verdim oğlum.
Hava almaya gitti.
Abi niye bağırıyorsun ya?
Kanka adam haklı ama.
<chuckles>
Kanka Hakan, Hakan. Ya bırakın hadi.
<laughs>
Abi Yasuo.
Hakan ölme kanka, bari sen ölme, kaç ya. Oğlum adama yardım etmedin.
Adam her Q'yu tutturuyor, çıldıracağım şimdi.
Abi.
Mide bakın abi gari.
Stans Revanche bok lanenini düğünümde bile oynatmam.
Kanka bakıyorum. Oo çok güzel yeniliyoruz. Kanka geldin de.
Salak ya.
Kaan buradalar. Adamlar burada kanka, bak yanımızdalar.
Abi beni kurtarın bu oyundan, ban yiyeceğim amına koyayım.
Bak.
<laughs>
<laughs> Abi geliyorlar, kaç Kaan.
<laughs> Oğlum lütfen edemiyorum.
Geldim geldim, ben de geldim, ben de geldim.
Tamam oyna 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 burayı.
<chuckles>
Oynasanız abi.
Oynasanız oğlum.
Al tekme.
Lütfen kili bana bırakın.
Of Mert.
Yasuo'yu keserseniz kazanacağız oyunu.
Giriyorum.
Çok iyi Hakan. Hadi Mastersfield. Helal oğlum.
Aa
Ananı satayım.
Geldim.
oğlum E niye atmadın lan Hakan oraya sen? Atardın diye tahmin ettiydim amına koyayım.
Aa bak
Çok iyi, çok iyi,
Aha.
Hakan o sondan çıkmış oluyor.
çok iyi.
Bu da bu da bu da.
Çok iyi abi.
Helal
Dördü birden.
Ya çalamadım.
takım.
Oğlum eğlenmenize bakın diyorum ya.
Abi şu Hakan salağı ama ölmesin daha bence. Biz eğleniyoruz Hakan'ım da sen ölmesen de olur yani.
Ölsün ban atarız. Ölsün ölsün. Ban atarız.
Ne kasalım chat?
Raporlamacı olmasın.
Ninja tabi aldım.
<laughs>
Umarım hata değildir.
<laughs>
Ne olur raporlama.
Bana 100 gold lazım. Ve 12 canım var.
Şarkı Şükrü'yle Ateist Tanrısı'nın kavga ettiği gün çalıyordu.
Kaç kaç.
Aklıma geldi bak.
Helal oğlum Hakan.
İyi Mert.
Hakan yine mi öldün ya?
Güzel.
Ben acaba şimdi reportlasam maç sonuna kadar ban yer mi?
Oğlum.
Aa dur bakayım. Deneyelim.
Abi vallahi şaka. Bak ban yersem vallahi soru. Senin götten yediğin oyunlarda ben seni report diyor muyum?
Hakan bu seninki
Amına koyduğum.
Oo.
götten yemek değil,
1v1.
Abi
istemeden yapmıyorsun.
Bu götten yemek değil abi, sen 13 dakikada
kanka orayı alma.
Sardı seni.
Yalvarırım orayı alma. Yasuo'ya git. Öleceksin.
Öldü zaten. Pırt.
Kanka Hakan'la konuşuyordum o yüzden öldüm ya.
Güzel. Alamadı. Alamadı kanka. Wave'i Mert.
Hakan götten yemiyor bu arada. İstemsiz değil, seve seve yiyor şu an. Hoşuna gitti, bir yerden sonra su gibi aktı yani. 9 kere ölmüş adam 13 dakikada.
Kanka Nami ağzıma, Twitch götten.
Bottan tier 2 gidiyor ha.
Evet. Twitch falan da çok vuruyor.
Bilgilendirme.
Furkan o Yasuo'ya bir yeltenmeyelim mi artık? Bak ben bu Furkan Jungle'la bir tane öldüğüm zaman adama daha yeltenmeyi bırakıyor adam, hiç gelmiyor abi.
Twitch ultisi yok aslında Mert.
Kanka ama o Yasuo çok can yakıyor. Aha yok mu buna?
Kanka yakmayacak can. Letality'yim koyacağım damage'i.
O nereden geldi? Ne yapıyorlar Mert'ime koyayım ya.
Furkan buna buna deyip bir yerde fail yaptı. Nerede yaptı bilmiyorum ama.
Kanka hiçbir fail yapmadım. Adamı kestim. Lee Sin Lee'sini kesti bak yukarıda.
Hayır, çok geç geldin oğlum buna buna deyip. Viego'ya mı demiştin buna buna diye sen?
Ha. Evet ben Viego'yu demiştim.
Ha. Hakan ulti atsaydım bari.
Sonra
Abi Saru etrafında
Canım kardeşim.
Ben çıkamadım.
oynamaktan başka çare yok gibi.
Winnable. Şu an stance en güçlü adam. Saru'yla beraber tabii.
orada flash yok, kestim ben bu arada.
Hadi Hakan.
Hadi.
Al abi shutdown var bak, keser onu amına koyayım.
Hadi Hakan.
Abi bok çuvalı gibi düşüyor ya. Baksana.
Abi.
Bak bak.
Oha 11 olmuş lan. Daha demin 9 değil mi? 2-2 artıyor bak bence. Yoksa bu kadar ölemez bu adam.
Hadi Furkan.
11 oldu ölümüm.
Kanka çok korkunç.
Özür dilerim, boyun Mert'e yazar.
Abi bu oyun ben de Zed'de bir şey yapamıyorum valla. El kol bağlı. Niye Zed aldım ki? Kendi irademle aldım galiba da. Zed'le mi alakalı? Düşünmemiz gereken şey bu aslında.
Değil.
Hakan'la alakalı gibi bu oyun.
Ben Mert'in level 2'de ne yaptığını izleyeceğim.
Ya ben de mesela... Bak Furkan yanına geliyorum.
İzleyelim kanka, tamam.
Yelten artık şu adamı kesme.
Abi ben bunu oynarım, ben bunu oynarım, ben bunu oynarım.
Yelteniyoruz abi.
Geliyorum. Çok iyi.
Tamam bak
Burada da Hakan.
Harika
yeltendik Furkan.
Viego'ya, Viego'ya.
harika harika.
Yeltendik abi bak yeltenince oluyormuş değil mi?
Viego Viego Viego.
Abi Twitch var bak, Twitch unutmayın, Twitch unutmayın, Twitch unutmayın.
Hakan Viego. Yelten Viego'ya.
<laughs> Yeltenin abi millete. Ulti bekliyorum ben.
Yelten'in abi.
Onu da alamadım.
Twitch flash attı. Twitch'in flash'ı yok.
Twitch'e çok yeltenmeseniz de olur. Arkadan mor da geliyor. Mor da geliyor.
Twitch'i göremem şuradan amına koyayım.
Mor da geliyor abi. Oraya
Tamam tamam. Tamam.
Ankete katılın.
bence yeslemeyelim. Kesin mi?
Kanka yes diyelim, ben yiyeceğim hadi lütfen ya valla.
No, yes.
Arkadaşlar yesleyelim mi?
Yes deme, yes deme
Hakan ban yesin mi?
Hakan ban yesin.
Abi ban yerse da bir şey yapamayız kanka adamı.
Hakan ban yesin.
14 gün yedi zaten bir tane intledi diye.
Ay 12
Hatırlıyorum ben.
Valla 3 ay yerim.
12 det ne oğlum?
Bayağı ban yer kanka adam yerse. Yemesin bence.
12 12.
Abi hala koşuyor böyle.
Otomatik kanka. Beyni koşmaya programlandı.
Kanka ben veriyorum ya.
Ver ver.
Verelim mi?
Tamam hadi bir kere bir kere bir kere bir kere.
Yok yok.
Bir tur daha oynayalım ben abi ya.
Aa. Evet Hakan, neler oldu bu oyun?
Kanka Kaan açıp level 2 bottaki fight'ı izlesin ya.
Tamam, izleyelim.
Ya yine oyun
Yayın şey oldu ya
Lütfen.
kaybedip replay izlemece mi abi?
Evet. <laughs>
Evet, evet, evet geldi o.
Ya bana göre orada Nami out position'dı. Mert'e göre Twitch çekmem lazımmış.
Bana göre de Twitch. Aynen. Bana göre de Twitch'ti
Bakalım abi.
Abi
yani. Ben nasıl gideceğim oraya bilmiyorum kanka gittiğin yerlere.
Hakan'ım
Bakalım açalım bakalım. Chat karar versin.
of kazanınca artı 13, kaybedince eksi 22 falan gidiyor oğlum ya.
Ben algımı kaybettim. Tamam 2 win almamız lazım.
Karşı Kaan, karşındaki adam Master 600 puan bu arada.
Yasuo mu?
Evet.
Bakalım abi. Bence Yasuo iyi oynuyordu zaten. Evet, bot lane'imizin uyumuna bakıyoruz.
Ben merak ettim.
<coughs> Pırtley.
Burada kim out position'da sizce? Nami mi yoksa şey mi? Twitch mi?
İkiniz.
Sizin bu ikinizin anlaşmazlık
Bas Ghost'u
Ben nasıl?
ne ya?
koş Nami'ye, bas Ghost'u koş Nami'ye. Ne bekliyorsun koyayım?
Aa, oğlum Nami bedava duruyor. Aa, bak sonra siz o no satayım nerelere flash atıyorlar.
Oy.
Sonra Viego buradan gelip double kill alıyor değil mi?
Aynen.
Ya Mert Koyayım kanka ya, gerçekten bana konuşma kral.
Abi bizim bu rezalet bot lane'in oynayışları görmediğiniz için benim Zed size rezalet geldi abi.
Bana göre Twitch geliyordu. Ne bileyim.
Oğlum ben iyi
Halbuki
Abi bir tane daha Zed lazım
oynadım kanka, ben çünkü
şu
buraya.
bakıyorum.
rezil rüsva bot lane'i hiç görmedik çünkü biz. O yüzden rezil geldi.
Ya niye bot lane diyorsun Mert? Vurmamış adamı.
Rezil rüsva kanka, çok kötü bir bot lane play.
Pasif AD carry yapmış amına koyayım.
2 level'da adamların kulesinin arkasında ölmüşsünüz. Rezalet yani.
İletişim hatası oldu oğlum.
Abi iletişim hatası ile ne alakası var? Konuşmasak daha iyi iletişim kurarsın amına.
İletişim olmadı gibi sanki orada ama.
Konuşmadık ki zaten kanka. Sen dümdüz bir şey demeden <laughs> girdin, ne bileyim amına koyayım.
Oğlum konuşmaya gerek mi var? Ben çektiysem sen çektiğim adama dalacaksın amına koyayım. Çok basit değil mi bot lane'in level 2 combat'ı?
Ama şimdi bak chatte Mert'in hatası falan diyorsunuz.
Kanka çok uzaktaydım diye gelemedim ben oraya açıkçası yani.
Adam şey yapacak abi. Mert haklı yazmanız lazım yani bu tarz
Evet
Ya Mert
durumlarda.
bu.
kabul etsin kötü oynamışım diye bitsin benim için.
Yo olabilir bu arada. Evet olabilir kanka. Abi şöyle bir şey var şimdi. Bence yine kesemeyecektik Nami'yi de orada.
Jinx OTP, AD carry, autofill, jungle'dan geçen 33 yaş Stansfield Ghost basıp vurmadı abi.
Furkan izledin orayı kanka. No, sence?
İzledim. Sen %100 haklısın.
Benim Nami'ye koşmam gerekiyordu orada.
Hah.
Nami'ye direkt Ghost'u basacaksın.
Ama Nami'yi kesemezdik bence. Yani
Ya oğlum ne
Kanka flash at.
çünkü o
diyorsun kanka?
Keserdiniz.
savaşmayacaktı o kadar da.
Ghost'u erken bassan
Keserdiniz kanka. Flash'a
Evet.
kesermişsin.
flash atacaksın sonra keseceksin.